Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde bozulmuş, ekşimiş sütleri nasıl değerlendirmeniz gerektiğini anlatacağım. Aslında bunun birçok yolu var ama ben çökelek yapımını tercih ediyorum. Bu şekilde atmamış da oluyorum. Benim yaklaşık bir litre olan e, ekşimiş sütüm vardı. Bunun içine kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim ve yarım limonun suyunu ekleyeceğim. Şimdi ocağımızı açıp sütümüzü kaynatmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sütüm iyice kesilmeye başladı. Bu şekilde topak topak oldu. Şimdi daha çok kesilmesi için içine tuzumuzu ve limon suyumuzu ekliyoruz. Bir taşım daha kaynatıyoruz. Evet, peynirim yaklaşık on dakika bu şekilde pişti. Suyu gördüğünüz gibi daha şeffaf olmaya başladı. İyice topak topak olmaya başladı. Aslında şöyle bir durum var. E, limon yerine sirke de kullananlar var ama e, ben daha önce sirkeyi kullandığımda biraz koku yapmıştı. Çok da hoşlanmamıştım. E, bu yüzden bu tarifte limon suyu kullandım. Limon suyunun kokusu da olmadı. Şu an tam bir peynir e, kokusu geliyor. Şimdi e, birazcık daha kaynatıp yaklaşık bir beş dakika daha kaynatıp e, kevgirden süzeceğim. Ondan sonra da tülbentle koyup bir gece beklettikten sonra o suyunu iyice salana kadar bekleteceğim. Şimdi süzme aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, biraz dinlendikten sonra o kaynar hali gittikten sonra peynirimi süzeceğim. Şu dibindekileri de alıyorum.
Yani çok az çıkıyor ama en azından değerlendirilebilir. En azından doğal olmuş oluyor lor peyniriniz. Bu şekilde biraz havalandırdıktan sonra tülbent benzeri bir bezle sarıp bir gün bekleteceğim. Biraz soğumasını bekleyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, peynirim soğudu. İyice de suyunu bıraktı. Şimdi tülbent de olur, tülbente benzer bir bez de olur. Şu şekilde peynirimizi süzmesi için, daha çok suyunu salması için içine yerleştiriyoruz. Ve her şekilde bakın suyu akmaya başladı. Şu şekilde yaklaşık bir gün bekleteceğim. Şöyle bir kevgirin üstüne, süzgecin üstüne koyarsanız daha rahat bir şekilde suyunu salacaktır. Bir gün bekleteceğim. Bir gün sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Yaklaşık bir gün boyunca peynirimizin suyunu salması için beklettim. Şimdi açıyorum. Evet, şunu çekiyorum. Tabağımızı alıyoruz. Şu şekilde. Ben çok fazla sıkmadım. Çok kuru oluyor o şekilde yapınca. Şöyle size göstermek istiyorum. El yapımı çökelek tarifi. Mükemmel. Kokusu da çok güzel. Dediğim gibi sirke koyarsanız biraz e, sirke kokusu geliyor ve pek hoş olmuyor. Bu şekilde peynirinizi kendiniz yapabilirsiniz. Ekşimiş ya da bozulmuş sütlerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, lor peynirimizi hazırladık. Tabii ben bununla kalmayacağım. Bence bu lor peyniriyle çok güzel kahvaltılık, kırmızı biber ve yeşil biberle yapılan lor peyniri kavurması yapalım. Şimdi yapım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, tavamızı ocağımıza aldık. İçine beyaz sıvı yağ kattık. Biraz ısındıktan sonra biberlerimizi atıyoruz. Biberlerimiz iyice kavrulduktan sonra lor peynirini ekleyeceğiz. Birazcık kızarmasını bekleyeceğim.
İyice kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi kendi yaptığım lor peynirini koyuyorum. Bunu ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Şöyle büyükleri eziyorum tabii. Ben tuz atmıyorum. Lor peynirimi biraz tuzlu yapmıştım çünkü. Siz istiyorsanız damak zevkinize göre tuz atabilirsiniz. Ve üzerine pul biber. Çok güzel bir kahvaltılık tarifi oldu. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hem doğal hem de çok lezzetli. Tam bir protein kaynağı. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.